Herkese merhabalar. Şeymaca Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tam kıvamında bir basma kadayıf tarifi paylaşacağım. Haydi gelin hep birlikte tarifimizde neler varmış bakalım.
Malzemelerimizi ilk olarak hemen saymakla başlıyorum. Şerbetimiz için üç su bardağı toz şekerimiz var. iki yüz milim ölçülük su bardaklarımızla. Yine aynı şekilde iki yüz milim su ölçek bardaklarımızla birlikte suyumuz var. Su kullanacağız dört bardakta. Yarım da limonumuz var. Hemen şerbetimizi öncelikle koymaya başlayalım. Kaynasın ağır ağır. Daha sonra kadayıf yapmaya geçelim. üç su bardağı toz şekerimizi döküyoruz hemen. dört su bardağı da suyumuzu ilave ediyoruz. dört su bardağı da suyumuzu döktükten sonra yarım da limonumuz var. Hemen sıkıyoruz limonumuzu. Ben çekirdeğini aldım. Bir tane düştü, gene kalmış. Evet, şimdi hemen bunu kaynamaya gönderiyoruz. Şerbetimiz hazır olsun ve biz de kadayıfımızı yapmaya başlayalım. Evet, kadayıfımızı yapmaya başlıyoruz. Şerbetimizi ocağa koyduk, kaynamaya başlasın ağır ağır. Biz de o sırada kadayıfımızı yapmaya başlayalım. Ben beş yüz gram yani yarım kilo kadayıf aldım, kullanacağım bu ölçüde. Bu arada kadayıfı bulamazsanız şayet, ben bulamadım yani bulunduğum yerde bulamadığım için internetten sipariş verdim. Dilerseniz internetten de alabilirsiniz. Gerçekten güzel de geldi, beğendim de. Şimdi başlıyoruz hemen kadayıfımızı dikmeye. Taze ve tel kadayıf olması gerekiyor. Taze olmazsa eğer olmaz. Çünkü bizim istediğimiz kadayıf bu kadayıfla elde edebileceğimiz bir tarif. Şöyle görüyorsunuz. Gayet de güzel, hem tel tel hem de tazecik. Gerçekten kokusu da şahane. Hiç öyle ağır bir kokusu da yok. Gayet de güvenerek de alabilirsiniz internetten. Hemen diliyoruz ağır ağır. Yarım kilo kadayıfımızı.
Ben bu ölçüleri sadece bunun için verdim. Tabii eğer ben küçük tepside yapacağım için bu ölçüleri verdim. Sizler eğer büyük tepsilerinizde yapacaksanız, çok sayıda olsun istiyorsanız dilimleriniz, yarım kilo değil de bir kilo kadayıf kullanabilirsiniz. Gene şerbetinizi de bu şekilde bir ölçek daha arttırarak uygulayabilirsiniz. İşte altı su bardağı toz şeker, sekiz su bardağı da su kullanarak gene büyük bir tepsi kadayıf tatlısı elde edebilirsiniz. Gayet taze ve tel tel, gerçekten bayıldım. Alırken açıkçası biraz tereddüt ettim ama gayet de güzel geldi. Yarım kilo ideal gelecektir benim tepsim için. Küçük bir boyutta yapacağım. Evet, gayet güzel diddim. Çok da parçalamanın bir anlamı yok. Tel tel de didildi. Gayet de güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Saçak saçak dökülüyorlar. Süper oldu. Bu arada iki yüz gram tereyağı ve yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanacağım ben bunun için. Tereyağımı daha önceden hemen erittim. İçerisine de sıvı yağımı attım. Dilerseniz ben işte tereyağı bana ağır geliyor derseniz şayet ille de öyle şey olmak zorunda değil. Sıvı yağlı da yapabilirsiniz. Tabii üzerinin kızarması için muhakkak tereyağı kullanmak durumundayız. Güzel bir kızarması için. İlk olarak hemen bir miktar döküp tereyağını da çeviriyoruz. İyice bir harmanlanmasını istiyorum. Bu arada kullanacağım kadayıfın içerisine iki su bardağı da dövülmüş ceviz aldım. iki su bardağı yeterli gelecektir bu tarif için. Eğer artıracaksanız dörde çıkarabilirsiniz. Bu arada sadece cevizle değil de fındıkla da olabiliyor. Ben cevizle genelde tercih ediyorum. Seviyorum. Daha hoş buluyorum tadını. Dilerseniz fındıkla ya da fıstıkla da yapabilirsiniz.
Evet, gayet de güzel yağladık. Evet, güzelce yağladım kadayıflarımı. Şimdi ben bir borcamla yapacağım. Bu ölçüyle yapacağım. Tabii yuvarlak tepsinizde dairesi varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben borcamda tercih ediyorum. Hemen alta hafif bir yağ döküyorum. Şöyle minicik bir yağ dökerek yağlayarak başlıyorum. Alt tabanını ilk olarak kadayıfımızı diziyoruz. Her yere eşit gelecek şekilde yaymamız lazım ki şerbetini aynı ölçüde çeksin. Kıvamı da aynı olsun. Bu arada bununla çok güzel gerçekten sarma da dolma kadayıf da tatlısı da olabilir. O kadar ki güzel bir kadayıf yani tel tel. Kesik kesik olmaması bizim için en büyük avantaj. Bir miktar alt tabanını dolduruyoruz.
Evet, gayet eşit şekilde güzelce yaydık. Şimdi hemen iki su bardağı cevizimiz vardı. Onu güzelce üzerine yayıyorum. Arasına serpiştiriyorum her yerine eşit gelecek şekilde. Ben bol cevizli seviyorum. Bol cevizli olduğum bu tatlı bir başka oluyor. Zaten bildiğimiz gibi ceviz her tatlının şahı. Olmazsa olmazı. Bol bol serpiştiriyorum. Bol cevizli bir kadayıf tatlısı istiyoruz. Evet. Bolca da cevizimizi serpiştirdik. Şimdi kalan kadayıflarımızı da hemen üzerine diziyoruz. Tabii yağından dolayı biraz tuttu kendini. Onu hemen diderek şöyle üzerine açıyoruz. Bir de bunun farklı bir versiyonu daha var. Ben böyle yağla değil de bazen işte hafif olmasını istediğim dönemlerde sadece üzerine su falan da böyle hafif çiseleyerek öyle de yoğuruyorum, şey ama karıyorum birbirine. Öyle daha hafif oluyor. Fakat tabii ki gene üzerine tereyağı ya da margarin muhakkak eritmek durumundayız. Çünkü güzelce kızarmasını sağlayan biliyoruz ki margarindir.
Evet, gayet de güzel dizdik. Şimdi ağır ağır üzerine böyle basıra basıra kadayıfımızın birbirine iyice bağlaşmasını sağlayacağız. Bunu dilerseniz herhangi bir kapak yardımıyla veya bardak ya da işte tepsi gibi bir şeyle yapabilirsiniz. Baskı uygulayabilirsiniz. Çok fazla bastırmanızı istemem. Çünkü bayağı bir bastırıldığı zaman çok kuru olacaktır. Az bastırılmasını istiyorum. Böyle hafif hafif bastırılarak sadece birbirini tutması yeterli olacaktır. Çıtır çıtır bir kadayıf, basma kadayıf tatlısı elde etmiş olacağız. Bu arada önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst iyice kızarana kadar pişireceğiz. Şerbetinde şerbet soğuk bir şekilde, kadayıf da ilk sıcağını atmış bir şekilde olursa güzel olacaktır.
Evet, gayet güzel bastırdık. Şimdi hemen üzerine kalan tereyağımızı gezdiriyoruz. Hemen şöyle batırıyoruz. Gayet de güzel oldu. Şimdi hemen yüz seksen derecelik fırında önceden ısıtılmış alt üst iyice kızarana kadar fırına gönderiyoruz. Daha sonra şerbetleme aşamasına geçeceğiz. Evet, kadayıfımız fırından çıktı. Altı da üstü de gayet güzel kızardı. Tam istediğim kıvama da geldi. Şimdi sıra şerbetlemeye geldi. Kadayıfımız dediğim gibi ılık olacak. Şerbetimiz soğuk olacak. Bu şekilde yaparsak hiçbir şekilde sorun yaşamadan, hamur olmadan güzelce bir kadayıf elde etmiş oluruz. Şimdi şerbetimizi ağır ağır dökmenin vakti geldi. Her yerine eşit yayılacak şekilde yapıyoruz.
Şerbetin fazla gelmesinden endişe duymayın. Vakti geçtikçe, zaman aldıkça saatler içerisinde onu full çekecektir. Fazla diye hiç az dökeyim diye düşünmeyin. Birebir ölçülü olarak ne kadar şerbet verdiysek, pişmek için koyduysak o kadar da dökmemiz gerekiyor. Evet, gayet güzel şerbetimizi de verdik. Şöyle görünüyor. Şimdi bir güzel soğumaya bırakıyoruz ve şerbetini çekmesi için bekliyoruz. Daha sonra süslemeyle birlikte tekrar beraberiz. Evet, kadayıfımız gayet güzel şerbetini çekti. Şimdi dilimlemeye başlıyorum. Böyle çizikler atarak kaç dilim yapmamız gerektiğini anlayabiliriz. Sesleri de duyuyorsunuz. Çıtır çıtır oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şöyle şuradan da üçer dilimi ayıracak şekilde yapıyoruz. Şerbetin iyice çekmesini bekliyoruz. Dilimlemek için. İlk başta gördüğünüz gibi bayağı bol bir şerbeti vardı. Dediğim gibi dakikalar içerisinde şerbetini çekip kendini toparlayacaktır. Endişe duymayınız şerbetinin bolluğundan. Şimdi o şerbetinden eser yok diyebiliriz. Çok da güzel kızardı. O kadar güzel oldu ki dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Eminim ki tadı da aynı şekilde öyledir. Şimdi hemen süslemeye geçebiliriz. Dilerseniz üzerine fındık da koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi yeşil bir Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz.
Mis gibi bir görüntüsü var. Kokusu efsane. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış süslemesi. Ben böyle karışık bir şekilde hafif de yayarak etrafı süslemeyi seviyorum. Evet, tatlımız gayet güzel oldu. Hiçbir şekilde sorun yaşamadan çok güzel bir kadayıf tatlısı elde ettik. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.